Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomu açmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ee, yeni bir ev gelmiş Brookhaven'a ve arabalar gelmiş. İlk önce arabalardan arabalardan başlayalım. Arkadaşlar ee, şöyle araba gelmiş bir tane, öyle çok güzel. Böyle içine bayağı kişi oturabiliyor. Bu arabamız böyleydi, bakalım. Bu gelmiş. Bu da çok güzel. Böyle ışıkları yuvarlak falan. Ee, başka neler gelmiş? Arkadaşlar şunlar şeyli oldu. Ay bunlar değil. Hani o yıldızlı olanları gösteremiyorum. Başka bu araba gelmiş. Şu bir dakika. Şu. Çık. Evet, bu araba gelmiş. Bu da böyle jip. Bu da çok güzel. Ben bunu beğendim bayağı. Ee, başka başka bir şey gelmemiş. Şimdi evimize geçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir tane de böyle fakir evi gibi bir şey gelmiş ama bu değilmiş, bu kalmış onu. Hemen bir tane seçelim. Allah. Ev, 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 ev. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen gidelim. Evet. Evet, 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 evet. Şöyle. Şöyle, evet geldik. Böyle arkadaşlar şurada. Evet, burada. Yeni bir ev bu da. Dışı böyle. Bu bayağı büyük ev ama fakir evi gibi bir şey. Ben de tam olarak anlamadım. Böyle ateş yakmışlar burada. Burada kapı değil burası. Böyle burası neresi? Ana tuvalet. Bunu burayı görmemiştim. Burada yataklar var. Burada oturma, ateş yakma yeri var. Masalar, şeyler. Şimdi yukarıda şurada bir merdiven varmış. Oraya bakalım. Hemen. Aa, burada da bir şey yokmuş. Evin çatısına çıkıyorsunuz buradan da. Aa, buradan acil durum şeyi. Çık buradan da böyle arkadaşlar. Ee, fakir ev gibi bir şey. Arkadaşlar videomuz bu kadar da kanalımıza abone, kanalıma abone olmayı ve